Saygıdeğer katılımcılar, kıymetli misafirlerimiz, değerli bilim insanları ve çok kıymetli konuşmacılarımız, Türk Obezite Cerrahisi Vakfı ve Atabay İlaç İşbirliği ile İşbirliği ile birlikte düzenlenen Obezite Cerrahisi Sonrası Komplikasyon Yönetimi gibi kritik bir konunun ele alınacağı bu önemli sempozyuma hepiniz hoş geldiniz. Toplantımıza başlamadan öncelikle sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere tüm aziz şehitlerimizin manevi huzurunda onları anmaya ve İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen alçak. Üstüne bir tane solacak milletimin yıldızıdır parlayacak o benim. Ancak çatma kurban olayım, çehreni en azı bir kahraman yıkılma bu bu şiddet bu cefası konmaz Kanlarımız
Teşekkür ederiz. Şimdi sizleri Türk Obezite Cerrahisi Vakfımızla tanıştırmak istiyorum. Bizlerle amaçlarımız doğrultusunda gerçekleştirdiklerimizi size anlatmak istiyoruz, istiyoruz. Buyurun izleyelim lütfen.
Modern çağın en önemli sağlık sorunlarından biri olan obeziteyle mücadelede dünyadaki bilimsel gelişmeleri yakından takip ediyor, çağdaş yöntemleri inceliyor ve eğitim projeleri geliştiriyoruz. Türk Obezite Cerrahisi Vakfı olarak vizyonumuz doğrultusunda sağlık profesyonellerini ve ilgili hedef kitleleri obezitenin tanısı, önlenmesi ve cerrahi tedavisi konularında bilinçlendirmek için çalışıyoruz. iki bin on sekiz yılında eğitim odaklı bir misyonla kurulan vakfımız bugüne kadar obezite cerrahisi alanında birçok eğitim projesine öncülük etti. Kuruluşumuzdan bu yana düzenlediğimiz dört bilimsel kongre, sayısız web semineri ve yüz yüze eğitimlerle başta hekimler olmak üzere sağlık profesyonellerinin bilgi ve becerilerini geliştirmelerine katkı sağladık. Vakfımız bundan sonra da bilimsel ve çağdaş yaklaşımları rehber edinerek hekimleri ve sağlık profesyonellerini bir araya getirmeye ve hastalara en iyi hizmeti sunmalarına destek olmaya devam edecek. Büyüyen üyelerimiz ve siz değerli katılımcılarımızla bir arada olmaktan gurur duyuyoruz.
Evet, iki bin on sekiz yılında Profesör Doktor Oktay Vanlı hocamız önderliğinde kurulan Türk Obezite Cerrahisi Vakfı kuruluşu itibariyle bugüne kadar dolu dolu birçok etkinliğe imza attı ve bugün burada yeniden yeni bir etkinlikle sizlerle bir araya gelmenin heyecanı ve gururunu yaşıyoruz. Obezite cerrahisi, obezitenin tedavisinde altın anahtar rolüyle hastalarımıza yeni bir başlangıç sunarken beraberinde multidisipliner bir yaklaşım gerektiren yönetim süreçlerini de getiriyor. Bugün burada sizlerle alanında uzman isimlerin bilgi ve deneyimlerini bizlerle paylaşarak daha etkili tedavi stratejileri geliştirmeyi amaçlıyoruz.